Merhaba arkadaşlar, ben Dursun Bey Atatürk Ortaokulu altı D sınıfından Turgay Güven. Şimdi sizlere lav lambası deneyini göstereceğim. Malzemelerimiz sıvı yağ, bir bardak su, gıda boyası ve alkaliselter. Arkadaşlar ben yağımızı koymuştum önceden zaten. Hadi deneyimize başlayalım. Suyumuzu katıyoruz. Su yağdan daha yoğun olduğu için dibe çökecektir direkt. Sonra gıda boyamızı atıyoruz. Tamam, gıda boyamızı da attık. Şimdi alkaliselterimizi atacağız. Yani suda eriyen tablet. Attım. Yağ ve alkaliselter etkileşim kurmaz. Ama suya değdiği anda köpürmeye başlar. Sonra suya karışır ve karbondioksit üretir. Karbondioksit suya bağlanır. Su bu küçük küreciklerle yukarı çıkıp en tepeye ulaşır. Arkadaşlar şimdi güzel bir lav lambamız oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyor. Bir tane daha atacağım. Evet, çok güzel oluyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.